Efendi Hazretleri yoğun bakımda. Orada da başhemşire o zaman babamın halasının kızı. Efendi Hazretleri yoğun bakımda olduğundan onun da bu fakirle bir akrabalı olduğundan ikide bir çağırıyor. İşte efendim o Ahmet'in akrabasını efendim çağır. Hani bir hizmet lazım olursa, bir şey olursa. Ondan sonra çok ağır, hatta artık vefat etmek üzere dediler 5 dakika içinde ya gider ya kalır. Biz de telefon çok tabii ağır şeydi. Neyse dualar elimizden ne gelir dualar falan. Elhamdülillah yine o zaman ayıldı. Ondan sonra 15 sene yaşadı. 15-20 sene yaşadı. Kaç kere böyle oldu? Hep vefatı beklendi. Birileri heveslendi bir şeylere. Fakat Allah ona hayırlı uzun ömür verdi. Tevfik abinin zuhuratında anlattım ya size, ben şimdi gelmek istemiyorum. 20 sene evvel anlattım size. Ondan sonra Efendimiz 15-20 sene yaşadı. Çünkü o zuhuratın hak olduğu belliydi ki Efendimiz zahiren, tıbben çok yaşaması müsait olan bir durum yoktu. 8-10 tane stenti vardı. Ama manevi kudretle hakikaten kerametle yaşadı yani. Bizim için yaşadı yani. Bizim için. Efendimiz 99 yaşında vefat etti. Hicri hesap. Efendimiz 27'lidir. 27'li olduğu için Hicri'yi de koyduğun zaman esas yaşı vefatında 99'dur yani. Onun için elhamdülillah Allah bize bağışladı, uzun yaşattı. Biz faydalandık, çok fayda gördük elhamdülillah. Hayatından da fayda gördük. Vefatından sonra da kabrinden de fayda görüyoruz. Rabıtasından da fayda görüyoruz. Hayati hayrun leküm ve memati hayrun leküm hadisinin mazharıdır. Sünnette Resulullah'ın varisidir. Hayatım da hayırlıdır, ölümüm de hayırlıdır. Dediler ya Resulullah ölümünde ne hayır var? Buyurdu ben oradan da size istiğfar edip dua edeceğim. Efendimiz'in kendi sözüdür. Ben Edirne Kapı'da yatarken de rabıtamla sizi yöneteceğim. Dün yine Hüseyin Avni Hoca ile efendim görüşüyorduk. O anlattı, telefonda konuşuyoruz. Ondan sonra buyurdu ki benim kabrime gelirsiniz. O işte Üsküdar müftüsü meselesinde Selimiye'ye askeri şeye götürdüler. Gayrettepe'de 10 gün kaldı. O olaylarda işte bayağı bir rahatsızdı da 84'te. Tabii o olaylarda olunca biraz idam da cezası vardı. O zaman idam kaldırılmamıştı. İdamla yargılanıyordu. İdamla yargılandığı için buyurdu ki ben dedi işte vefat edersem emri hak vakı olursa dedi kabrime gelirsiniz. Kabrimden yine müracaat yaparsınız. Allah'ın izniyle size yardım ederim. Efendi böyle bir evliya tasarruf sahibi. Kabrinden efendinin işi bitmemiş ki aşağı. Ben diyor Edirne Kapı'dan yatarken rabıtamla sizi yönetirim. Ömer Hoca bunu naklediyor. Köse Mehmet Hoca naklediyor.
Hepsi duymuşlar. Böyle bir veli, tasarruf sahibi, müceddit, gavs, ne kalmış yani? Efendi Hazretleri, orada biz de Hasan Efendi hocamız, Sağmacılar Abdullah Hoca merhum, üst odada oturduk, oturduk, aşağıdan da işte biraz haber aldık. Efendi Hazretleri biraz iyileşmiş falan. Ondan sonra artık biz dedik hani asansöre biniyoruz, yoğun bakıma da sokmuyorlar. Asansöre gidiyoruz falan. Bunlar orada bu İsa falan konuşuyorlar. Hasan Efendi'yi gösteriyor. İşte diyor rabıta yapacağımız adam. Rabıta yapacağız. Ya efendi daha vefat etmemiş ya. Ondan sonra 15-20 sene yaşadı ya. Sizin planınız ne ya? Niye Hasan Efendi hocamızı istismar ediyorsunuz ya? Planınız ne ya?